Şanslı klavyem. Hey pekala, aferin. Alkışlar senin için geliyor. Tamam, bu güneş kremiyle kendimi koruduğumdan emin olayım. Bu kadar boncuk yeter. Sıra karpuzumla oynamaya geldi. Aa, ne kadar vıcık vıcık, bayıldım. Hey, bir saniye. Şurada boş bir saksı var. Küçük karpuzumu o toprağa yerleştireyim. İşte oldu. Şimdi sadece büyümesini bekleyeceğim. Evet, <laughs> hiç beklemeden büyümeye başladı. Tamam, bu fikir dahice. Bunu yapmalıyım. Pekala karpuz, şimdi bana bir karpuz ağacı ver. Hadi ama yapabilirsin. Hmm, Sunny orada ne yapıyor? Ha, neyse. Karpuz, neden büyümüyorsun? Ha? Ha, hayır. Çok üzgün görünüyor. Onu neşelendirmek için bir şey yapmalıyım. Polimer kili kat kat koyarak başlıyorum. Sonra bir de bu kırmızı kil topunu koyuyorum. Sıra bunu rulo yapmaya geldi. Bu aleti kullanacağım çünkü kili dilimlere ayıracağım. Ama dikkatli olmalıyım, ezmek istemiyorum. Tamam, iki kesikle bir dilim kestim. Ortadaki küçük dilim bana yeter. Şimdi yine kil aletimi alıyorum. Çünkü bu daireyi ikiye bölmeliyim. Güzel, bu yarısını kenara alıyorum. Şimdi bir dilim daha kesmeliyim. Tıpkı bir turta gibi. Gitgide güzelleşiyor. Bu işe yarar. Şimdi bu kil parçasına cila sürmeliyim. Güzel ama karpuzun çekirdekleri eksik. Bu küçük siyah boncukları koyabilirim. Çekirdeğe benzeyecek. Ama sadece çekirdek olması yetmez. Mutlu bir yüz istiyorum. İşte artık küçük mutlu bir yüzü var. Ne şirin. Sunny, sana küçük bir şey hazırladım. Aa, küçük bir karpuz kolye. Ona uygun küpeleri de var. Aa, çok sevimliler. Çok sevdim. Teşekkür ederim. Rica ederim. Sadece seni üzgün görmek istemedim. Hey, onun yerine bunu ekebilirim. Aa. Ders araları son dedikoduları paylaşmak için en iyi zamandır. Dolaba bir uğramam gerek. Gelecek dersin kitaplarını almalıyım. Fazladan biraz kafeinin de zararı olmaz. Aa, olamaz. Kola elimde patladı. Biri bana yardım etsin. O kıyafetimi mahvedecek. İnanamıyorum. Günüm tam bir hayal kırıklığına dönüştü. Ama belki bunu değiştirebilirim. Arızalı mı? Şansa bak. Öf! Dışarıda üzerimi değiştiremem.
Milletin ortasında soyunamam ki. Bir dakika, bir seferinde bir arkadaşımın bunu yaptığını görmüştüm. Bu küçük giyinme hilesini deneyeyim. Önce bir kolunu çıkar. Yeni tişörtü al ve iki kolunu da giy. Dikkatlice başından da geçir. Tişörtü tamamen giy. Sonra alttaki tişörtten başını çıkar ve kalanının tamamını da kolundan çıkar. Hop! Çok zekice değil mi? Bunu sonra kesinlikle yıkamalıyım. Derse tam zamanında yetişeceğim. Olamaz, kapının arkasında mı? Ah, neyse. Bu film çok acayip. Aa, buluşmayı tamamen unutmuşum. Hemen hazırlanayım. Ay! Niye bu hala elimde? Şu an saçımı yapmak en büyük önceliğim. Nasıl kuruyacak bakalım? Mesaj yazarken bir yandan da saçımı kurutayım. Dişlerimi de fırçalamalıyım. Hey, ah, alo. Ee, ee, ne çok saçım var. Acaba bu Pringles kutusu işime yarar mı? Bunlardan birini atmak yerine yeni bir şeye dönüştür. Ama önce ikiye bölmelisin. Renkli kağıtla kapla. Biz turuncu rengi seçtik. Şimdi üzerine iki vantuz yapıştır. En iyisi sıcak silikonla. Kuruyunca işin tamam. Hayatımı kurtaracaksın cips kutusu. Eller serbest, saç yapmaya hazır olun millet. Keşke daha önce bunu düşünseymişim. Saçlar ağzıma da girmiyor. Böyle fotomodellere benzedim. Saçlarım müthiş görünmüyor mu? Ay, acele etsem iyi olur. Bu mimler çok eğlenceli. Yoksa? Merhaba. Teşekkürler. İyi günler. Bu anı iki haftadır bekliyorum. Güçlerini hissedebiliyorum. Ne güzeller değil mi? Bembeyaz ve lekesiz. Tek kelimeyle mükemmeller. Şunları bir deneyeyim. Onlarla biraz hava atmalıyım değil mi? Bana da çok yakıştılar.
Dünyaya hoş geldiniz ayakkabılar. Kirlenmelerini istemiyorum. Dışarıda her yer kir içinde. Bunlar harika ayakkabılarımı korur. Pek pratik olmayabilir ama her kız elinden gelenin en iyisini yapmalıdır. Şimdiye kadar iyi gitti. Yazık ki hepsi bitti. Sanırım yapacak tek bir şey kaldı. Kaldır bakalım ayakları. Allah'a ısmarladık. Nasıl yazılıyordu ya? Pekala, odaklan. Elim yoruluyor. Adım neydi benim? Hadi. Ha? Ne? Bu tam bir işkence. Oh, bir saniye dinlensem. Işıkları kim kapattı? Bir dakika. O gün ışığı mı? Oo, evet, uyuyakalmışım. Aynadaki bu cadı da kim? Böyle okula gidemem. Oo, sabahlamak berbat bir şey. Oo, bu harika koku da ne? Burada bana hemen lazım olan bir şey var. Evet. Hey, o senin için değil. Yine sabahladın mı sen? İyi not almanın bedeli işte. Ah, kendime bir tane yapayım bari. Bir kavanoz bal mı? Belki de bütün ümidim kaybolmamıştır. Önce malzemeleri bir kasede karıştırmalısın. Bir yemek kaşığı kahve al ve biraz da bal. Bal kaşıktan kahvelerin üstüne aksın. Sonra biraz su ekle. Malzemeler iyice karışsın ve erisin. Bir disk pamuk alıp ikiye böl. Şimdi dikkatlice kaseye sok. Karışımı iyice emdir. Sonra da onları gözaltı torbalarının üstüne yerleştir. Kafein şişmiş gözlere mucizevi şekilde etki eder. Şimdi bekleyelim. Güzel olmak ne zahmetli. Tam diyorum ki... Lili, seni sonra arayacağım. Lili, mutfakta uyuyakalmışsın yine.
Ne? Gözlerin? Her ne yaptıysan sihir etkisi göstermiş. Evet. Kahve dünyanın en iyi şeyi. Vay canına. Saçlarım bu sabah çok yumuşak. Ve cildim daha bile iyi olacak. Kızlar her zaman en iyi kremleri kullanır değil mi? Aa, bu harika bir his veriyor. Ah evet. Günaydın. Bu sabah niye bu kadar mutlu? Ben hala yorgunum. Ah pekala. Biraz gerineyim. Ah. Dişlerimi fırçalayayım. Ee, Betty. Oo. Bunun sonu iyi olmayacak. Ha? Iı, bu nasıl bir şey? Tadı iğrenç. Bu kesinlikle bir diş macunu değil. E ne o zaman? Şimdi ben dişlerimi el kremiyle mi fırçaladım? Öf, ne biçim şey ya. Yo. Ya şaka mı bu? Yatağa geri dönüyorum. Ay Brian ne tatlı. Yarın benimle buluşmak mı istiyor? Evet. Oh. Sofia. Ne? Yarın Brian'le buluşacağım. Evet öyle. Hayır. Bana inanmıyor musun? Sen neden bahsediyorsun? Ah olamaz. Ne olur kocaman bir sivilce olmasın. Üzgünüm canım. Yine de güzelsin, üzülme. Keşke yardım edebilseydim. Aa, aslında belki edebilirim. Sarımsağı kullansana. Ne? Sivilcenin üstüne koy. Suyu iltihabı yatıştırır. Sabaha kadar geçmiş olur. Ah, iyi uyumuşum. Sanırım geçmiş. Sofia. Aa, bak geçmiş. Vay canına. Çok kolay bitiyormuş. Hazırlansan iyi olur. Bana sivilceleri fısıldayan kız diyebilirsin. Bir yaz günü havuz başından daha iyi nerede geçer ki? Neredeyse şunu sürmeyi unutuyordum. Azıcık alayım. Ve güneşten bile parlak oldum. Hangi kız biraz pırıltı sevmez ki? Evet. Bu olmadan hiçbir yere gitmem.
Ah, güneş ne iyi geliyor değil mi? Vay canına, şu güzelliğe bak. Oyunu yarıda kesmeye kesinlikle değer. Ee, pardon, güneşimi kesiyorsun. Oo, oyunu neden bıraktığın anlaşıldı. Hey! Burada bir güzel kız daha var. Cidden mi? Görünmez falan mı oldum? Niye kimse benimle konuşmuyor? Hmm, tam olarak ne yapman gerektiğini göstereceğim. Önce biraz bebe yağı lazım. Ve biraz bronzlaştırıcı. Dondurma çubuğuyla biraz makyaj malzemesinden kazı. Şimdi de bebe yağının içine dök. Bak nasıl dibe çöküyor. Şimdi biraz makyaj simi alıp buna ekle. İşte aradığımız ışıltı burada. Kapağı sıkıca kapa. Şimdi her şeyi çalkalayalım. Müthiş değil mi? Bundan biraz sür. Ve millet pervane gibi başına üşüşsün. Aa, öğrettiğin için teşekkürler. Sana içecek getirdik Lily. Sen gördüğüm en güzel kızsın. Evet, bu şey gerçekten sihirli gibi. Telefona kısaca bir bakayım. Aa, biri beni arıyor. Ah, öyle tatlı ki. Telefonumu kucaklamak istiyorum. Tabii alabilirsin. Askılı siyah elbise değil mi? Aa, makyaj çantasını bırakmış. İşte bana bir fırsat. Hop, kaçayım. İşte orada. Aman tanrım, bir şey yapmalıyım. Nerede şu? Ah işte. Bu kesinlikle işe yarayacak. Tamam, dudaklarım iyi görünüyor. Saçlarımı da açıp sallayayım. Be, dudaklarıma yapıştı. Bilemiyorum, belki de yeterli değildir.
Acaba şunu da kullansam mı? Sanırım evet. Eh, azıcık süreyim. Fırçayla dikkatlice yayayım. Tamam, şunu da kaldırayım. İşte bana fırsat. Amanın, bu ne güzellik. Evet, onu öpeceğim. Hey, durun hele. Makyaj malzemelerimi almışsın, gel buraya. Amanın of, kızlar bayağı ürkütücü olabiliyor. <laughs> Bu aptal gemi niye her seferinde batıyor? O ikisi ayrılmamalıydı. <laughs> Mendillerim mi bitmiş? Ama yedeğim var. <laughs> Acaba ben de aşkı bulabilecek miyim? Of ya! Ortalığı amma dağıtmışım. Sanırım daha iyi bir sistem kurmalıyım. Lastiğim. İki kutuyu birleştirince sanki kutuya yapışık bir de çöp kutusu varmış gibi olacak. İşte. Evet, nerede kalmıştık? <laughs> Evet, kontrolsüzce ağlamada. <laughs> En iyi arkadaşınla akşam çıkmak gibisi yoktur. Ve bu akşam dedikodu pek tatlı anlaşılan. Ay. Sanırım rujum bardakta kalmış. Hey, yanına ruj almış mıydın? Ay. Merak etme. Sana tam uyacak bir rengim var. Yo yo, bende daha iyisi var. Bak, bir kaşık ve en sevdiğin rujunu al. Biraz aç ve kaşığa bir parça kes. Sonra alttan biraz ısıt. Şunun gibi küçük bir kap al. Ve erittiğin ruju içine dök. Biraz vazelin ekle. Birazcık yeter. Karıştırdığında böyle görünmeli. İşte bu kadar. Şimdi sıra telefon kılıfında. Ortasına sıcak silikon sık ve kabı üstüne yapıştır. İşte artık ikisi bir arada. Artık makyaj tazelemek çok kolay. Şimdiden daha iyi görünüyor ha? Ve bu rengin parlaklığı da çok iyi. İnsan kız kıza çıktığında da hazırlıklı olmalı. Kesinlikle. Sunny, ne? Bu hiç mantıklı değil. Dur, dur, dur. Benden kaçma.
Seni yakaladım. <laughs> Bu kadar kaçmak yeter. Banyo zamanı geldi ve bunu yapacaksın. Oh, şimdi önce sabunlanalım. Ne? Kayboldu. Yine nasıl kaçtı? Ah, sırrı kadem bastı. Evet, canavarlarımı seviyorum. Onlar çok iyi. Ahem, ne yaptığını sanıyorsun? Hadi gel. Ah. Hayır, ben yapmak istemiyorum. Banyodan nefret ediyorum. Sen gördüğüm en kötü insansın. İyi, tamam ben kötüyüm. Ama sen sabunlanacaksın. Hayır, beni yakalayamazsın. Sabunlanmak yok. Olamaz, beni delirtecek. Yaşasın, ördekçik çok güzel yüzüyor. O en iyisi. Hmm, plastik ördeklerini seviyor. Sanırım bunu kullanabilirim. Bu büyük bardağa ihtiyacım var. İçini şeffaf epoksiyle dolduruyorum. Yüzeye çıkan şu baloncuklara bak. Birazcık daha. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi epoksiye renk katacağım. Birkaç damla yeter. İyice karıştırmalıyım. Epoksi çok yoğun olduğu için bol bol karıştırayım. Tamam, bu kadar karıştırma yeter. Şimdi bunu plastik ördeğin üzerine dökeceğim. Tamam ördekçik, epoksi duşu alacaksın. Ördeğin her yerine döküp iyice kaplayayım. Bayağı yoğun. İyice dökünce kurumasını bekleyeceğim. Evet, bitti. İşte nasıl buldun tatlım? Vay canına. Amanın, dikkati dağıldı. Ketçaplı kocaman bir sosisten daha güzel bir şey var mıdır? Bana bu kadarı yeter. Ben alayım, sağ ol. Ee, aynen böyle kalın bir tabaka. Ay, iğrenç. Neyse, nerede kalmıştım? Hmm, işte hazır, gel bakalım. Oh, o da neydi? Tişörtüm. Böyle bir şey nasıl yapabildin? Ah, kazara oldu. İzin ver düzeltmeye çalışayım. Oh, hayır, ağlama. Ay, bilemedim ki. Ah, şimdi düzelteceğim. Pekala, hadi deneyelim. Bak, keçeli kalemin boyası nasıl suya karışıyor. Burada püskürtme şişesi devreye giriyor. Hazır mısın? Bu mahvolmuş tişörtü baştan yaratacağız. Çatalla şöyle biraz döndür. Sonra ellerinle toparla. Şimdi de üstüne paket lastikleri geçir. Ve renkli suyu üstüne püskürt. Daha ilginç olması için farklı renkler kullan. Her bölüme ayrı renk püskürt. Bitmişe benziyor.
İşte başyapıtın. Eskisinden bile güzel görünüyor. Ketçap lekesi de görünmüyor. Aa, seni seviyorum kanki. Başından beri planım buydu. Arkadaşla makyaj yapmak çok eğlencelidir. Tamam, bitti. Vay canına, bu işte çok iyisin. Yaşasın, beğenmene çok sevindim. Ben de senin saçını yapayım, ister misin? Sınıfta yanımda oturduğuna inanamadım. Çok heyecanlanmışsındır. Tabii aynı zamanda çok huzursuz oldum ve korktum da. Ah, olamaz, ben ne yaptım? Çok da uzun, beni asla affetmeyecek. Ah, o benim saçım mı? Ay, yanıp kopmuş. Bayılma sakın, biraz kola iç, iyi gelir. Ay, çok üzgünüm, dünyanın en kötü arkadaşıyım. Hey, sanırım saç kıvırmanın daha iyi bir yolunu biliyorum. Bu boş kola şişesi gerekli. Ve bir de maket bıçağım. Nefis dalgalar yapacağım. Neyse, dikkatli olmalıyım. Şuraya da. Neredeyse tamam, üstü de geliyor. Tamam, işte kullanıma hazır. Bu saçları nasıl kıvıracakmış? Güven bana, sadece saçın içine sokuyorum. Ve şimdi saç kurutma makinesini çalıştırıyorum. Gerçekten işe yarayacak mı acaba? Hem de nasıl? Gözlerine inanamayacaksın bak. Vay canına, saçlarıma bak. Bukle bukle. İnanılmaz bayıldım. Oh, neyse ki bu bir daha olmayacak. Çok sağ ol. Bu makyaj bazı harika. Şimdi sıra kaş kalemimde. Kaşlarımın içini biraz doldurayım. Amanın, ikisi birbirine hiç benzemedi. Hemen düzeltmem gerek. Ne? Daha da beter ettim. Bari bunu ötekine uydurmaya çalışayım. Ashley, bu kadar uzun süren ne? Kaşlarım kontrolden çıktılar. <laughs> Ne? Nasıl oldu bu ya? Hiç komik değil. Baştan başlamam lazım. Sorun değil, sana yardım ederim. Gel kalemini ver bakalım. İşin sırrı cımbız kullanmakta. Dur sana göstereyim. Kalemi al ve cımbızın ucunu boya. Tamam, şimdi cımbızı al ve bununla kaşlarının şeklini çiz.
Aa, vay canına, gerçekten işe yaradı. Evet, üstünü ve altını eşit tutar. Şimdi boyayı yayarak işlemi bitir. Bu cidden çok zekice. Vay canına, müthiş oldu. Makyajımı kurtardığın için teşekkürler. Rica ederim. Ay, geç kalacağız. Hiçbir kir benden kaçamaz. Temizlik hiç bitmiyor gibi. O oraya nasıl yapışmış? Ah, bu katiyen kabul edilemez. Oradaki günleri sayılı. Ah, amma da büyük sakızmış. Yapışkan da. Acaba kimin? Kevin'in saçları sarı. Ah, bilemedim. Yoksa o mu? Hayır, onun saçları da fazla koyu renk. Ha, bu imkansız. Ya şu kız? Aa, kesinlikle uyuyor. Biraz daha yakından bakayım. Sanırım suçluyu bulduk millet. Şimdi şunu ne yapsam? Biraz yardıma ihtiyacım olacak. Of ya. Şu oyun hamuru topunu görüyor musun? Sanki sakız gibi değil mi? Üzerine biraz tutkal damlat. Ve bir mıknatıs yapıştır. Bunlardan bir sürü yaptım. Hah, bu ona dersini verecek. Ah, bunu kaçıramam. Ah, bugün de zordu. Ee, bunlar çiğnenmiş sakızlar mı? Kim böyle bir şey yapar ki? Aa, oyun hamuruymuş. Bu Gabby. Ah, selam. Ne oluyor burada? Bu konu hakkında bir şey biliyor musun? Seni kendi silahınla vurdum. Ya da sakızınla. Aa, o benim miymiş? Ay, pardon. Barışalım mı? Pekala, hepsi affedildi. Hadi şunu paylaşalım. Paylaşalım demiştim. Yaşasın köpük banyosu zamanı. Çok rahatlatıcı olacak. Tabletim de hazır, artık suya girebilirim ve videolarımı izleyebilirim. İçeceğimi de alayım. Bu en sevdiğim kanallardan biri.
Ay, içeceğim bitti. Şunu şuraya yerleştireyim. Tamam, şimdi bardağa biraz Fanta koyabilirim. Ah, tabletim. Nerede bu? Onu kurtarmam gerek. Ah, güzel bir köpük banyosu. Videolarımı izlemek için sabırsızlanıyorum. Ama bu tabletim için tehlikeli olabilir. Yapabileceğim bir şey olmalı. Bir elbise askısı. Bunun çaresi kesinlikle bu. Şurayı asıyorum ve bir kilitli poşet alıyorum. Burada sağlam ve güvende ve su geçirmez. Ve şimdi askıya tutturabilirim. Mükemmel. Neredeyse kendi özel sinemamda gibiyim. İçecekler ve süslü pipetlerimle. Şimdi video seyredebilirim.